Lülümüz. Lülü. Komşu gelmiş, misafir gelmiş. Bak. Bak Lülü. Misafirimizi gelmiş, gördün mü? Gördün mü Lülü misafirimizi? Gördün mü Lülücüğüm misafirimizi? He? Bak karşılıklı bakışıyorlar. Evet. Karşılıklı bakışıyorlar. Evet, gördünüz mü Lülü? Misafirimizle Lülü. Evet. Aa, ama ayıp. Şimdi. He? Ev sahibini kovmak için mi geldin? Bak. Bu da ondan kaçıyor. Lülücüğüm kavgacı değil. Şiddete hayır. Canım, hadi seni gönderelim artık. Lülümüz rahat etsin. Misafirimiz gidiyor. Evet. Misafirimiz artık gidiyor. Balkondan atlayacak şimdi. Evet. Lülücüğüm, misafirimiz gitti. Gitti güzelim. Gitti bir tane. Misafir mamasını yedi, suyunu içti ve gitti. Ya.